Ya yine geldi ya. Filyos gerçekten güzel bir yer. Ee, gelip görmenizi tavsiye ederim. Ee, kalemiz de var. Ee, eski çağlardan kalma. Gerçekten tarihi eser olarak müthiş bir yer. Sahil olarak da e, temiz, denizi çok temiz. Ayrıca Filyos Limanı e, faaliyete geçti zaten. Ee, yine doğalgaz çalışmalarımız devam ediyor. E, doğalgazımız da çıkıyor buradan. E, devletimiz de sağ olsun bu, bu tür e, çalışmalarda e, öncülük etti ve güzel oldu burası Filyos için. Dediğim gibi Filyos'u görmenizi tavsiye ediyorum.
E,
Hiç farkı yok. Ben Akdeniz'e de gittim. E, Antalya'ya da gittim. Gerçekten tabii e, şey olarak biraz daha farklı bir ama deniz olarak, sahili olarak, havası olarak gerçekten müthiş. Yeşilliği mükemmel. Yani tavsiye ederim. Yani Roma dönemine kadar uza- uzayan bir e, geçmişi var. E, gelip görmenizi isterim.
Siz nereden gelmiştiniz?
Ben Zonguldak merkezdeyim.
Heh.
E, ama e, gerçekten yani buraya da çok fazla gel- gelip gitmiyorum. Sadece deniz için falan e, ziyaret amaçlı geldim. İyi ki de gelmişim.